İşte on sekiz işçinin mahsur kaldığı madenin içinden görüntüler. Karaman'ın Ermenek ilçesine bağlı Güneyyurt beldesindeki madende mahsur kalan on sekiz işçiyi arama kurtarma çalışmaları sürüyor. Su tahliyesi devam ederken madenden de vagonlarla balçık çıkartılıyor.
Bak bu da vagon gelecek ama çıkma oraya bak.
yüz elli metre derinlikte yürütülen o çalışmalar İHA kameraları tarafından görüntülendi.
Çalışmalar abi şu anda işte aşağıda su çektiriyorlar.
Su çekiyorlar aşağıdan.
Evet, şimdi çektiler, şimdi büyük boru da çekiyor. Tek ufak şey çektik. Şimdi bir daha bakıyorlar suya.
Buradaki arkadaşlar ne yapıyor abi?
Burada arkadaşlar su borusu bağlar, dalgıç bağlıyorlar.
Ha, ikinci mi, üçüncü mü dalgıç mı?
Ve dalgıç bağlıyorlar.
Kaçıncı dalgıç bu?
Valla bu ikinci mi, üçüncü mü şöyle yaptım.
Peki nasıl gidiyor çalışmalar abi? İyi mi? Yani su çekiliyor mu?
Çalışmalar Allah'a şükür çekiyor şimdi.
Daha ne kadar su var tahmini?
Valla daha yeni yeni çekiyor işte. Ama ne kadar var bilmiyorum. Şimdi aşağıya bir tam inmeyince bir şey diyemeyiz. Ama
Peki su, su eklenmeye de... Burası kaç metredeyiz şu anda?
abi bura seksen metre, yüz seksen metre daha, daha derinim işte. Daha biz aşağı inmedik yani. Bayağı
Biz kaçıncı metredeyiz şu anda?
şu an biz yüz elli metre aşağıdayız.
yüz elli metre aşağıdayız.
Yukarı desenden aşağı yüz elli metre aşağıdayız.